Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Bonetale'ın ikinci videosunu çekiyoruz. Ama bu sefer artık Sans biz değiliz. Artık dükkana giriyoruz. Bak bak. Oyunun bir bug'ını buldum. Karakterlerde kilidi açık, bak hepsinin kilidi açık. Normalde bunlar kapalı. Bak bak kilitler geliyor. Ama bir tık aşağı gittim mi hop kilidi açık hepsi. Arkadaşlar bugün Asgore olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Asgore olalım. Geliyoruz buradan. Asgore oluyoruz arkadaşlar. İlk easy'ye geldik. Sans değilim ki oğlum. <laughs> Tamam. Uf, uf. Bunu gerçekten çok iyi yapmışlar. Asgore. I am so Asgore. Uf, oğlum çok fena saldırıyor. Shift'le şey saldırısı. Oha. Boom. Oy. Bakalım. Sen nasıl? Benden korkmazsın lan. Öleceksin dostum. Kim öldü bilmiyorum bu. Cidden kim öldü bilmiyorum şu an. Cidden kim öldü?
Sıçtık bari sıvayım dedim.
Level 2'ye geçiyoruz. Bakalım bu sefer bir şey diyecek mi? Hiçbir şey demedi. Oo. Asgore. Asgore, what is this? Oha. Bekle bekle. Ciddi bir saldırı yapacağım. Alan bunlara. Geber geber geber. Shift. Şu saldırı yapalım çünkü şu saldırı çok fena. Hop kaçın kaçın kaçın. Kafamı ya. <laughs> Salak hiçbir şey yapmadı. Salak bir risk. Bom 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 goofy asshole.
291 mi? Bam. Size bu bölümde daha çok Asgore göstermek istiyorum. Ondan sonra en son seviyeyi Sans'ta geçmeye çalışacağız tekrar. Oo merhaba. Merhaba merhaba. Şunu bir gönder bakalım sen. Salak! Salak Asgore koş. Asgore koş brother. Asgore. Asgore. Cidden adamın neden Asgore yani? Buna dalga geçmek zorundayım. Adamın adı Asgore. Buna dalga geçmezsem olmaz yani. Her şeyle dalga geçiyorum zaten. Hadi Asgore yaparsın. Asgore. Oo. Ölecek ölecek, net ölecek, net ölecek. Tak. Asgore öyle bir şeysin ki sen. Tam bir Asgore'sun brother. Hadi kaldır şunu. Kaldır kolları oynayalım.
Kaldır kolları oynayalım.
Oy. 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 Son bir orta seviye oynayalım. Ondan sonra gene Sans moduna geçelim. Sans modunda gene zoru geçmeye çalışalım. Hadi hadi kaç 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 kaç. Hayır hayır. Ne yapalım? Hay aklıma. Bu yukarıdaki şeyler nereden geliyor onu anlayamadım. Benden uzaklaşırsam bu olur. Tamam. I'm so ass girl. Boşluğa saldırı yaptık arkadaşlar. Boşluğa saldıramıyorum.
Benim altımdaki ateşlerim niye hasar almıyor? He. Hadi bakalım. Ölüm vakti kardeşim. Ben şimdi dükkana girelim. Sans'a döneceğiz. Sans'ı zor moda halletmeye çalışacağız. 208 şey toplamışız. Bunlarla bir gold yapalım. Ondan sonra bayağı fark ettiniz. Bu arada bayağı altınımız var. Çünkü ben bayağı uzun süre medium 3 seviye, yani orta 3 seviyede oynadım. Hani şununla oynadım arkadaşlar. Şimdi buna tekrar geliyoruz. Sen neden o an dönüşürsün ki? Normal kalsan benim savuşturma şeyim var. Onu kullanabilirim. Ama yok. İlla geleceksin, dönüşeceksin ve beni tekleyeceksin. What's going on bro? What is going on? What is going on bro? Defol. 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 Kaç oğlum? Filiz kafayı yedi. O düşündüğün gibi biri değil şu an artık. Kafayı mı yedin? Defol git. Uzaklaş. Hatta son bir kez blaster atayım da. Bir de bir anda dönüşüyormuş, ben ölüyormuşum. Dönüşmese de öleceğim, onu biliyorum. Etrafta hiç kemik yok ya. Kemik fırlatalım biraz daha. Hayır. Bu kadar yaklaşmışken kabul etmiyorum bu arada ölmeyi. Bu kadar yaklaşmışken olmaz. Şükür, şükür, şükür. Şükür, şükür. Şükür. <laughs> Underfell. Kilidi aç, şükür Underfell. Underfell. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Lan açılıyor. Tamam, açılıyor. Bakalım. Şeytani.
Öleceğim lan, beni tekleyecek bu şerefsiz oyun ulan. Bekle. Bu niye böyle? Garip. Gariban olmuş. Bekle, bu daha kolay gibi. Hayır değil. Bana rol yapmış şerefsiz. Gerçek gücünü göster. Oha oha, 30 metreden de o artık zayıflar. Ciddi diyorum, o artık zayıflar. Ama bunu bugün geçiyoruz. <laughs> Olmaz. Bak hep uzaklaştırıp Gaster Blaster atıyorum. Bakalım ne olacak. Oluyor lan, geçiyoruz. Ama az önce çok yakınlaştı. Şimdi diğer modda ise direkt de uçacak uçacak. Ama çok da hızlı ölüyor. Yendik! <laughs> Yendik! Şeker, şeker. İşkence bitti. Şeker. Oo. İşte bunları almak için o kadar param vardı. Siz anlamadınız. Ama eski sürümlerde bu çok daha kolay. Direkt en köşeye geçiyordun. Büyük Gaster Blaster'ı spamlayıp duruyordun ve geri atıyordun. En sona gönderiyordun bak mavi şeyle. En sonda o duruyordu.
Sen ikide bir büyük blaster atıyordun. O hiçbir yere kaçamıyordu. O gelene kadar sen de uyuyordun enerjin bittiği için. Ondan sonra gelince tekrar şey doluyordu. Geri fırlatıyordun. Öyle yapıyordun. Değiştirmişler. Artık direkt imkansız olmuş. Neyse. Biz yapacağımızı yaptık. Artık sonsuz güç, sonsuz şeyimiz var. Evet. Aldık. Aldık. Şimdi bu ne mi işe yarayacak arkadaşlar? Bir göstereyim size. Gelelim şöyle. Level 3'e geldik. İstediğim gibi yapabiliyorum. Zamanı durdurdum. İstediğim gibi gezebiliyorum artık. Şimdi en çok yapmak istediğim şeylerden biri. Gel bakayım sen. Şunu yapmak istedim hep. Ama pek yerinde durmuyor. Baksanıza. <laughs> Under işkence. <laughs> Bu nasıl bir isim? Böyle bir şeye sahibiz. Bunu anlatmak istedim yani. Çok iyi. Bak sıfır kazanıyoruz ama ona göre yani XP kasamayız o yüzden. O zaman intikamımızı alalım mı arkadaşlar? İntikamımızı alalım. S almışız bir de lan. Gel bakalım. İntikam alacağım. <laughs> Direkt yok ediyoruz. Bu arada videoyu çok fena klavye sesi geldiğini biliyorum ama bunun keyfi burada. Bak yavaş yavaş gitmesi de çok güzel ha. Öyle yani tadından yenmez. Bak direkt gidiyor. Direkt direkt gitti, öldü. Bak ha. Bak ha. İntikam aldık. İntikam. Şimdi Underfell açıldı dedi. Underfell'e girebilecek miyiz bilmiyorum. Çünkü uzun zamandır Underfell'i görmüyorum ben. Android'den oynadığım süre. Şimdi bir Underfell var mı diye bakalım şimdi. Etkinliklerden Underfell var mı?
Diğer gerçekleşen evrenlerde Underfell açılacak. Ama bunlar kilitli. O zaman <laughs> soykırım modu. Makinalaşmak istiyorum. <laughs> Kapa, kapa.
This is the end, beautiful friend.